Biz Tüm Köy Sen Malatya Şubesi olarak bugün kongremizi yapmış bulunuyoruz. Biz önce bazı tereddütleri taşımıştık, ne kadar sahiplenirler diye sendikamızı, ama gerçekten üyelerimiz çok duyarlı davrandılar. Sendikamızı sahiplendiklerini gördük. Onlara başta teşekkür ediyorum. Üretici Köylü Sendikası uzun zamandır bir mücadele veriyor ama zor koşullarda geldi buraya. Hukuk mücadelesi vererek geldi. Bundan dolayı da bir başarıydı. Biz bugün buradaki şubeyi yaparken esas amacımız Türkiye'deki tarımın sorunlarını dillendirmek, üretici köylünün sorunlarını dillendirmek, üretici köylüyü duyarlı hale getirmek. Çünkü üretici köylü günden güne yoksullaşıyor, geçimini sağlayamıyor, çoluğunun çocuğunun rızkını artık elde edemez duruma geliyor. Çünkü koruma kanunlarını kaldırarak, mera kanunlarını değiştirerek, birçok yasaları üretici köylünün aleyhine değiştirerek gittikçe kötü bir duruma gelindi. Biz yeniden üretici köylünün bu sorunlarını dillendirmek, mera kanunlarındaki bu yanlışları yok etmek, doğaya talan eden bu rantçı zihniyete karşı mücadele etmek, tarım ürünlerindeki kotaların kaldırılmasında zordan kalan tütün üreticilerinin sorunlarını dillendirmek ve burada Üretici Köylü Sendikası'nı örgütlülüğünü sağlayarak mücadeleci bir anlayışla hareket etmek için bugün varız ve birinci olağan kongremizi başarıyla yaptık. Tekrar üyelerimize teşekkür ediyorum.